3 mahallemizi kapsıyor. Burada 45 kilometre içme suyu hattı, 10 kilometre kanalizasyon, 17 adet de içme suyu deposu içeriyor.
Kahramanmaraş'ta şehrin altyapısını yenilemeye yönelik yapılan ve yapılacak çalışmalar AFAD İl Müdürlüğü'nde düzenlenen toplantıda ele alındı.
İnşallah merkezde yapacağımız altyapı projeleriyle içme suyunda %50, kanalizasyonda %45, yağmur suyunda da %40 oranında altyapımızı yenilemiş olacağız.
Toplantıya Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, ilçe kaymakamları, belediye başkanları, kurum müdürleri ve altyapı hizmetlerinden sorumlu çeşitli kuruluşların temsilcileri katıldı.
Kanalizasyon ve yağmur suyu şebekesi projesi, 114 kilometre kanalizasyon hattı, 19 kilometre <clears throat> yağmur suyu, 21 milyon 700 bin euro değerinde İnşallah 2027 yılının ilk yarısında bitirmeyi planlıyoruz.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel burada katılımcılara bir sunum yaptı.
Bugün şehir genelinde altyapı çalışmalarının %35 seviyesine gelmiş durumda. Kayıp kaçak oranlarımız da %70'lerden %60'larına indiğini öngörüyoruz. İnşallah içme suyu alanında özellikle Kısık Barajı, yine ülkemizin aşırı kurak bölgesinde yer alan şehrimizin acil içme suyu ihtiyacını karşılamak için Kılavuz'dan Ayvalı Barajı'na içme suyu temini, kuzey ilçelerimiz için Akdere projesi önemli içme suyu projelerimizden. Yine kanalizasyon anlamında da ilçelerimizin su havzalarını ve doğayı koruyacak atık su arıtma tesislerimizin yapımına da hızla sürdürüyoruz. Nuhrak ilçemizde tamamladık. Çağlayancerit, Ekinözü, Andırın arıtma tesislerimizde bitme aşamasına geldi.
Başkan Görgel, toplantı kapsamında yaptığı açıklamada 6 Şubat depreminin altyapıya verdiği zararı hatırlatarak önceden var olan sorunların deprem sonrası daha da büyüdüğünü söyledi.
Yaptığımız ve yapacağımız yatırımlarla inşallah Kahramanmaraş Türkiye'nin en yeni, en modern ve sağlam altyapısı ve işletme teknolojilerine kavuşmuş belki de şehir olmuş olacak. Bu alanda da hem bölgeye hem de Türkiye'ye örnek bir şehir olmuş olacağız. İnşallah merkezde yapacağımız altyapı projeleriyle içme suyunda %50, kanalizasyonda %45, yağmur suyunda da %40 oranında altyapımızı yenilemiş olacağız. 671 kilometre içme suyu hattı, 590 kilometre kanalizasyon hattı, 61 kilometre yağmur suyu hattı ve 21 adet de içme suyu deposu ile bu çalışmalarımızı tamamlamış olacağız. Bu çalışmalarımızın çoğunu biraz önce de bahsettiğim gibi hibe kapsamında yapıyoruz. 200 milyon euro değerinde bir çalışmadan bahsediyoruz.
İnşallah şehrimize hayırlı olur.
Altyapı çalışmalarının şu anda %35 seviyesine ulaştığını belirten Başkan Görgel, içme suyunda kaçak oranını %60'a düşürmeyi hedeflediklerini söyledi.
Tabii şu anda içinde bulunduğumuz yıl 2006 yılından itibaren en kurak yıl. 20 yıldır böyle bir kuraklık yaşadığımız başka bir yıl yok. Onun için de acil çözümler üretiyoruz. Şimdi bunu da Sayın Valim AFAD'a ilettik. Bunun çünkü bu seneki inşallah içme suyunda herhangi bir problem yaşamamamız için yapılması gereken bir proje. Kılavuzlu ana kanaldan Ayvalı'ya su temini projesi ihalesine çıktık inşallah burayı da bir an önce hayata geçirmeyi planlıyoruz.